Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün önümüzde gördüğünüz gibi abur cuburlar var ve bilin bakalım biz ne çekiyoruz. Bugün biz bir kaldırmaca ve bulmaca çekiyoruz. Önce kardeşim birini alacak, kaldıracak. Sonra ben de onu aramaya geçiyorum. Ve onu bulduğum zaman o benim oluyor. Benim bulmadığım zaman onun oluyor. Hadi şimdi videomuza başlayalım.
Sen sıra.
Tamam hadi.
Kapat.
Bir. Bitti. Bitti arkadaşlar.
Evet.
Şimdi aramaya geçiyoruz. Önce burada kontrol yapalım. Bunun arkasına bakalım. Yok. Şuraya bakalım.
Yok orada. Nerede o?
Burada.
Orada.
Nasıl koydun buraya? Buldum arkadaşlar.
Evet, buldum.
Şimdi sıra Yusuf'ta, ben saklayacağım şimdi. Kapat gözünü, kapat. Açma gözünü sakın. Sakın sakın sakın.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Nerede o?
Nerede?
Görmedi gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, ben de biliyorum arkadaşlar.
Bakalım bakalım nerede, nerede, nerede?
Bu ne? Sen kere bu ne?
Yok bir şey orada, ben oraya koymadım.
Bir var.
Hadi hadi bul.
Tamam.
Hadi bul. Bir, iki, 2,5, üç, dört, beş. Bitti. Bak. Yok orada, bitti. Hayır, bulamazsın. Gel bak, bak, gel bak nerede? Gel. Bak. Burayı açtığın zaman burayı da bakacaksın.
Hayır.
Şimdi bu benim oluyor.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hadi sen
Şimdi benim bir tane mısırım oldu, bir de kolam oldu.
Sana bir yap.
Tamam, ben kapatıyorum. Ne kadar sessiz kaldı.
At.
Bitti. Şimdi odadan geliyorsun sen.
Hayır, Hayır, orada.
Beni kandırmaya çalışıyorsun.
Sana orada at. Sana orada at.
Yok orada yok.
Orada var.
Yok orada. Ya buraya mı koydum, koymadım. Bakalım.
3, 2, 1, başladı.
Orada.
Ay, gidiyor valla. Vallahi.
Son anda kızdı. Bunu neden buraya koydun?
Hayır, bu benim.
Bu benim. <laughs> Hadi ben. Ben kazandım çünkü. Bir sonrakinde sen kazanırsın. Hadi gözünü kapat. Açma.
Tamam.
Aç bakalım.
Aç. O bitti.
Al. Tamam. O senin. Hadi o senin.
Orada değil.
Nerede?
Orada.
Evet arkadaşlar, Yusuf kekini buldu. Şimdi ben gözümü kapatacağım. O da bir şey kaldıracak.
Hadi hadi gel.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ni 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 ni.
Hadi bakalım bakalım. Burada yok. Burada yok.
Evet arkadaşlar, 100 tane bakmıyor. Burası bilmiyor.
Yok.
3 2 1 başladı.
Ama
Nerede?
Nerede?
Orada.
Ana! Tamam, o senin hadi. Ben bulamadım
İşte.
Hadi gözünü kapat, hadi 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 bakalım. Nereye koysam nereye? Bir odaya bak.
Biliyorum.
Tamam. Hadi gel bakalım Yusuf.
Nerede? Satırı satırı ninja. Bom bom bom.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hua.
Bitti. Göstereyim mi nerede? Göstereyim. Burada.
Hadi.
Evet. Yine bulamadın. <laughs> Hadi şimdi ben gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Bitti mi? Bakalım bakalım. Nereye koymuş?
Go go sumo.
Bakalım. Buraya bakalım.
Şaka yapıyor. Baktı.
Yo, bakmadım.
O da baktı.
Yo, bakmadım.
Baktı.
Bakmadım.
Baktı sen.
Ben bakmadım diyorum. Hadi gözünü kapat. Hadi hadi gözünü kapat. Sonrakinde bakarsın hadi.
Tamam.
Hadi gözünü kapat. Bakma sakın.
Donmuyor.
Ana! Bakıyor anne. Bakma. Hadi gel. Gel gel. Hileci.
Hileci, matici.
Yok orada.
Çiki maçi. Çiki maçi. Çi.
Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Bulamadın.
Ya.
Sen buraya zıpladın bak.
Ne zıplı?
Bak.
Zıpladık. Her şeyi biliyor.
Bulmadın.
Vurdum.
Bulmadın.
Sakı yapıyorum. Biliyorum.
Bu biliyorum.
Çok iyiyim. İşte bittim. Orada bittim, sakı yaptım.
Ya yalan söyleme.
Evet. Söyle.
Hadi sıra sende hadi.
Tamam.
Bitti mi?
Evet. Biri bitti.
İyi misin?
Evet.
Değişik değişik hareketler yaparsan öyle olur.
Bire bildim. Bire.
Saymadım.
Sen bak. 3, 2, 1 başla.
Hadi ben de bastırdım. Esere yaptım.
Hadi. Evet, her biri.
Esere.
Evet arkadaşlar. Bu oyunu kazandık bu oyunu. Ve bence gayet güzeldi, eğlenceliydi. Ve çok sıcaktı. Biz sıcaklıktan terledik.
Evet.
Ve buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz sizleri çok seviyoruz. Abone atıp like atın.
Bye bye.
Görüşürüz.